Bu video Selçuk Master seviyesindeki desteğiyle Ömer Arslan'ın sayesinde hazırlanmıştır. Selamlar. Bu sefer harbi harbi kendi kitaplığımın önündeyim. Hatta size direkt kanıtlayayım. Buradan bir bir şey çekip alayım. Evet, inandırıcı olsun diye böyle bir şey yaptım. Neyse, geyiği bırakalım. Bugünkü konumuz ee, Nintendo Switch Pro. Artık adı her neyse, her gün başka bir isimle tekrar piyasaya sürülüyor. Super Nintendo Switch diyen var, Super Switch diyen var. Herkesin kafası karışık. Bu sefer bugüne kadar gördüğüm ve duyduğum, okuduğum en elle tutulur, biraz da en güvenilir kaynak haberi yaptı. Bloomberg, bu Jason Schreier'ın bulunduğu site diyebilirim ya da oluşum artık, medya devi artık adına ne dersek. O bir haber yaptı ve Nintendo, Nintendo Plans Switch Model with Bigger Samsung O L E D Display. Direkt böyle bir haber çıktı. Nintendo Switch daha ekranı daha büyük bir model üzerinde çalışıyor. Ekranı da Samsung sağlayacakmış.
Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım.
Cep telefonundan bir yandan haberi size e, önemli kısımlarını özetleyerek geçeceğim. Diğer bütün haber siteleri gibi uzun zamandır Nintendo Switch Pro'nun söylentilerle birlikte bugüne kadar geldiğini şöyle bir özetliyor bu haber sitesi de. Ve içeriden bilgi aldığını iddia ederek çok spesifik bilgiler veriyor. Bunların arasında gerçekten ilginç şeyler var. Mesela yeni olarak çıkacak bu Nintendo Switch Pro'da ki Pro artık bu e, şey e, böyle gizli ajan ismi gibi bir şey oldu. İsmi her neyse artık bu yeni çıkacak Switch'in. Onun hala eldeyken yedi yüz yirmi p olacağı çözünürlüğünün, ama nasıl bir hikmetse, nasıl bir doka takacaksak bunu doktayken T V'ye yansıtırken dört K olacağı söyleniyor. Şimdi ben güvenilir bir kaynak diyorum Bloomberg için ama bu kısma çok inanasım gelmedi. Burada daha spesifik bilgiler verilmiş. Mesela işte şeyi, ekranı Samsung'un yapacağı söyleniyor ki artık e, üretimle ilgili bilgiler bile verilmiş. Haziran'da üretime başlayacaklarmış, Temmuz'da dağıtıma başlayacaklarmış. Daha hiç haberi duyurulmadı. Bu bilgiyi de almışlar bir şekilde. Şimdi yarın bir gün e, doğru çıkarsa adamlar tabii ki bununla övünür. E, evet biz, biz söylemiştik derler. Ben de bu haberi çoğu yerde tekrar paylaşılınca ve bugüne kadar en elle tutulur bir Switch Pro haberi olarak gördüğümden sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce bu Switch Pro ile ilgili olan teori videomda yeni haberler çıktıkça karşınıza video ile geleceğim demiştim. Böyle bir durum oluştu gibi, yani dediğim gibi en elle tutulur bilgiler bu haberde verilmiş. Şöyle bir kısım var haberde. What Bloomberg Intelligence says. Yani gizli ajan mı soktunuz lan Nintendo'nun içine, anlamadım ki. The release of a more premium version of Nintendo Switch console with O L E D display. O L E D ekran. Switch Pro teori videomda O L E D ekran olsa ne tatlı olur demiştim. And support four K graphics. dört K grafik destekleyeceğini söylüyor.
Ve Holiday iki bin yirmi birde, yani böyle bunların Holiday Noel oluyor diye yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yani kış aylarında bizimle olacak gibi bir durum var. Zaten çok iyi giden Switch satışlarını iyice arş-ı alaya çıkaracak diye de bitirmiş haberi. Alta isim de vermişler bu arada. Matthew Kanterman ve Nathan Naidu analist demiş. Bu adamlar nasıl gitti içeriden haber aldı hiçbir fikrim yok tabii ki. Bu Şubat'ta Nintendo'nun bir e, kendi içinde bir toplantısı olmuş yani. Bu yıllık öngörü toplantısı gibi bir şey. Bu haberde bundan da bahsediyor. Esas burada yani herhalde o toplantıda yaşananlar ve söylenenlerden yola çıkarak bu haberi yaptılar ya da burada söyledikleri şeyi orada Nintendo e, masaya yatırmış olmalı ki yine bu, bu şekilde bu sefer daha spesifik bir şekilde gündeme geldiler. Şöyle bir durum var, bunu ben de bilmiyordum. O L E D ekran e, zaten kaliteli, yani bir L C D ekrana göre daha kaliteli renk açısından, kontrast açısından filan ve daha az pil yiyormuş. Bunu şaşkınlıkla okudum gerçekten. Hiç böyle bir bilgiye sahip değildim. Bu açıdan yeni bir şey öğrenmenin de verdiği haz var üzerimde sırf bu haberi okuduğum için. Nintendo işte Samsung'la böyle bir anlaşma yaparak, bir de yanlış anlamadıysam bu O L E D ekranlara çok fazla üretim mi var dedi. Bu yüzden ya da Nintendo böyle güzel bir anlaşma mı koparmış? Çok çok ucuza denk getirecekmiş bu yedi inçlik O L E D ekranları. Nintendo bu Samsung'la yaptığı anlaşma sayesinde. Yani düşünün, çok çok ucuza denk getiriyor Nintendo. Daha e, az batarya yiyor. Yani bu kafadan daha çok şarjının gideceği anlamına geliyor. Yani aynı pili, aynı pil kapasitesini kullansa bile bu O L E D ekran sayesinde anladığım kadarıyla daha uzun şarj ömrü olacak. Ama mevcut şarjdan daha yüksek kapasiteli bir şey koyarsa daha da iyi olmaz mı? Ama Nintendo'dan bahsediyoruz. Daha iyi neden olsun diye de düşünebilir. Ekranı büyüyecekmiş bu arada. Şu an normal e, ilk versiyon Switch'ler altı nokta iki inç, Switch Lite'lar da beş nokta beş inç boyutunda. Bu haberde bahsedilen çıkacak olan Switch Pro'nun da yedi inç ekranı olacakmış. Şimdi hala yedi yüz yirmi p olacağına göre bu çok da iyi bir şey değil. Evet, O L E D ekrandan ötürü bir güzel gözükecek gözümüze ama sen çözünürlüğü aynı tutar ama ekranı büyütürsen daha kötü gözükür. Bunu birebir mesela Nintendo D S Lite ve üç D S veya Nintendo D S Lite D S i X Large arasındaki farktan görebiliyoruz. İkisine de Nintendo D S oyunu taktığımızda kesinlikle Nintendo D S'te daha iyi gözüküyor. Çünkü aynı piksel yoğunluğuna sahip, aynı çözünürlükte oyun ama ekran büyüyor. E, mucizevi bir şekilde araya daha fazla piksel sokmuyor. Tutuyorsun ekranı kulaklarından tutup büyütüyorsun. İster istemez e, gözün fark edeceği kadar bir flulaşma, bir Minik bir bulanıklaşma ve keskinlikte azalma. O piksel yoğunluğunun azaldığını hissedince zaten yani gözüne kötü geliyor görüntü. Bakalım şimdilik haberler böyle. Bu haberde ekstra bir bilgi daha yok. Bütün e, söylenenleri size özetlemiş oldum. Hala e, suyunu sıkarak haber yapıyoruz. Yani bu dediğim gibi şu ana kadar benim önüme gelen en net Switch Pro haberiydi. Artık resmen içeriden haber aldık diyerek bir haber yapmışlar ki Bloomberg'i kaynak göstererek bir sürü teknoloji sitesi, oyun sitesi, oyun basını, herkes bu haberi paylaştı. Çılgınlar gibi paylaştılar. Ben de geldim sizlerle paylaştım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizce bu haberin aslı astarı var mı? Yorumlarda bekliyorum. Diğer videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.
Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.